A Para ekranlarından mutlu günler, saatler 12'yi gösteriyor. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, koronavirüsün gayrimenkul sektörüne etkisini konuşacağız. Özellikle son dönemde dikkat çeken ilanlar var. Koronavirüs aslında emlak ilanlarında da sıçradı diyebiliriz. Elbette sizlerin de dikkatini çekmiştir, görmüşsünüzdür. Çok enteresan ilanlar dolaşmaya başladı. Ülkemizde ilk vakanın görülmesinin ardından yaklaşık 10 gün sonra bu ilanlar piyasada yer almaya başladı. Şimdi bunlardan bazı örnekleri ekranlarınıza getireceğiz. Ardından nelere dikkat etmek gerekiyor? Elbette uzmanına soracağız. Bütün detayları ekranlarınıza taşıyacağız. Elbette bu evler temsili evler, fotoğraflar ama bu alttaki başlıklar ilanlara atılan başlıklar. Bunların hepsi gerçek bu arada. Koronavirüs geçirmeyen daire diye örneğin satışa çıkılmış. Koronavirüs geçirmeyen daire olur mu? Tabii ki bu soruya yanıt arayacağız. Virüsün çıkamayacağı yükseklikte teraslı ev örneğin bir diğer ilan olarak ön plana çıkıyor. Özellikle aradığınızda internette ve portallarda bu ilanlar ön plana çıkıyor. Virüse yakalanmamak için bol oksijenli dağ evi örneğin bir başka satışa çıkan evin ilanıydı. Hemen sayfayı şöyle bir değişelim. Prefabrik konutlar da ön plana çıkmış durumda. Üreticiden arsanıza koronadan uzak prefabrik ev. Bunlar da satışta efendim. Koronavirüs geldi, fiyat düştü. Gerçekten fiyatlar düştü mü? Fiyatlar etkilendi mi? Şu anda satışlardaki son tablo ne, son durum ne? Bu da merak konusu. Çünkü Çin'den gelen veriler var. %16'ya yakın düşüşler yaşandı Çin emlak piyasasında. Satışlarda gerileme söz konusu. Detaylarını aktaracağız. Türkiye'de tablo nasıl? Buna dair de yanıtları arayacağız efendim. Elbette konuğumuz bize eşlik edecek. Hemen konuğumuza da merhaba diyelim. Sizlere de takdim edelim konuğumuzu. Coldwell Banker Türkiye Ülke Başkanı Gökhan Taş bizimle birlikte. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Şafak Hanım. Teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ederiz. Şimdi bize eşlik ediyorsunuz yayınımızda. Az önce ben bazı ilanları seslendirdim, izleyicilerimizle paylaştım.
Evet.
Çok enteresan ilanlar var. Yani peki bu noktada vatandaş nelere dikkat etmeli?
Evet.
Siz bu ilanları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yani bunlar tam anlamıyla bir fırsat olarak mı kullanılıyor şu anki dönem? Ne dersiniz?
Valla ben bu ilanları duydukça ve gördükçe komedi diyorum. Yani başka da aklıma gelen bir şey yok. Tabii şimdi bizim toplum çok enteresan. Hani üst katlara gelince koronanın yok olacağına dair herhalde dünyada elde edilmiş bir veri olmamasına rağmen o arkadaş öyle bir şey söylemiş. Bu ilanlar yani çok dikkate alınmaması gereken ilanlar bence. Ben öyle görüyorum. Yani saçma sapan şeyler yani.
Peki vatandaş nelere dikkat etmeli? Nasıl okumalı ilanları? Elbette tabii ki bu süreci de değerlendirmek lazım. Yani koronavirüs sektörü nasıl etkiledi? Şu andaki satışlara bir bakmak lazım. Ev almak isteyenlerin oranı nedir? Bunlar tabii nasıl bakmalı? Ya da bu süreci şu anda fırsat olarak değerlendirebilir mi alıcılar? Ne dersiniz? Fiyatları da tabii ki herhalde bu noktada biraz bakmak ve açmak lazım.
Şimdi sevgili Şafak Hanım, 1,5-2 ay önce sizinle bir program yaptık ve onun öncesinde sizin bir kendinizin bireysel olarak bir gayrimenkul alma şeyiniz vardı. Ben de orada tavsiyelerde bulundum. İnşallah almışsınızdır da, o da ayrı bir şey. Şimdi ben yaklaşık 13 senedir bu sektördeyim. Yaklaşık 22 yıldır da ticaret yapıyorum. Ve Türkiye'deyim. Hani geniş çaplı bir Türkiye'nin geniş çaplı coğrafyasında bunu yapıyoruz. Şu ana kadar bizler işte 98, 2001, 2008 krizlerini yaşadık. İşte gezi eylemleri oldu, darbe girişimi oldu, birçok şey oldu. Ama bu şu ana kadar yaşadığımız şeylerin çok dışında bir şey. Yani bu kriz değil, bu virüs. Sadece biz etkilenmiyoruz. Coldwell Banker olarak dünyanın 54 ülkesinde faaliz ve her hafta bütün ülkelerin katılımıyla toplantılar gerçekleştiriyoruz. ERA olarak yine 42 ülkede faaliyetteyiz. Onlarla da toplantılar gerçekleştiriyoruz. Herkeste ayrı bir şey var. Sorun ve ayrı bir geleceğe dair perspektif var. Bir kere şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bundan sonra gayrimenkul sektörü yeniden bence reorganize olacak. Şöyle, şu anda özellikle ticari gayrimenkullerle ilgili, yani bundan sonraki süreci ben değerlendirebilirim. Bu da bir öngörü olarak, hani böyle olacak derken de ne olacağını aslında hiçbirimiz bilmiyoruz ama bir öngörü sunabilirim. Şimdi bizim 2020 Ocak ayı satışımız 113 bin Türkiye'nin konut satışı. Şubat ayı satışımız 118 bin ve neredeyse %50-55 civarında bir önceki yıla göre satış adeti var.
Kredili satışlarda %400, %500 arasında bir artış var. İkinci el satışlarda çok ciddi anlamda, yani %80'e yakın, mesela Şubat'ta 81 bin, Ocak'ta 78 bin satış gelmiş. Geçen sene Mart ayı bir önceki seneye göre daha iyi, yani 105 bindi. Bu sene tahmin ediyorum 125 bin, 130 bin civarında Mart ayı gelecek. Geçen sene Mart ayında ikinci el satışı 60 bin, bu sene 80-85 bin gelecek. Şimdi bizler Mart'ın birinci yarısı ve ikinci yarısını ve şu anda Nisan'ın ilk yarısını gözlemleyebildik. Mart'ın birinci yarısı çok çok iyiydi. İkinci yarısında neredeyse birinci yarısında kaporu aldığımız işleri ve işlemleri yaptık. Yeni azdı, aramalar yine de vardı. Ama Nisan'da web tapu var, işte e-imza alabiliyoruz ama Nisan'da insanlar artık gayrimenkul aramayı neredeyse bırakmış durumdalar. Gayrimenkul almayı hiçbir şekilde, yani öncelik insanoğlu çok basit bir mekanizmadır. Yani korku ve güvenlik kaygısı hayatındaki en öncelikli şeydir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Çin'deki %14, %16'dan bizde çok daha fazla bir düşüş olacak en azından Nisan-Mayıs aylarında. Hayat normale döndüğünde bile alımların normale dönmesi bence yine bir süreç alacak. Fiyatlarda çok ciddi anlamda, yani böyle ihtiyacı olmadığı için satmayan insanlar yine satmayacak ama ihtiyacı olan, borcu olan, bir şekilde özellikle işten çıkarılan veya işletmesini kapatan insanların eğer krediyle ilgili bir sorun yaşanırsa, kredi musluğu kapalı olursa bence çok ciddi anlamda fiyatlarda düşüşler olacak diye düşünüyorum. Bununla beraber özellikle şehir dışı müstakil yaşama doğru bir kayma ve talep olacak. Belki şehir değiştirmeler olacak. Yani insanların, çünkü konuştuğumuz ofisler var. Mesela Bodrum, işte ne bileyim Kuşadası, Marmaris, Datça, böyle sayfiye yerleri diyelim. Buralarda çok fazla arayan olmaya başladı. Şehir dışlarına doğru arayanlar olmaya başladı. Müstakil gayrimenkul arayışı artmaya başladı. Özellikle perakende mağazacılıkla ilgili işte bu yeme içme sektörü olsun, kafe, diğer yerler, buralardan gayrimenkulünü devretmek ve satmak için aramalar şu an artmaya başladı. Ofis piyasası enteresan bir yere doğru gidecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla yeniden bir gayrimenkul Sektörü yeniden bence bir 6-7 ay sonra yeniden şekil değiştirecek ve yeniden oluşmaya başlayacak diye düşünüyorum.
Yani sektörde aslında bundan sonraki süreçte herhalde bambaşka başlıkları konuşacağız gibi duruyor.
Aynen.
Farklı şehirler ön plana çıkacak, işte prefabrik konutlar gündemde, belki inşaat malzemeleri değişecek, virüs önlemleri, bakteriyi engelleyen malzemeler kullanılacak.
Aynen.
Çok farklı başlıklar ön plana çıkıyor. Dilerseniz bu konuları biraz daha açalım ama öncesinde bir Çin'den gelen rakamları da aktaralım izninizle. Az önce siz de altını çizdiniz. Gelen veriler var Çin'den. Onun bir detayını paylaşalım izleyicilerimizle. Sayın seyirciler, koronavirüs salgını Çin'de emlak piyasasını adeta vurdu diyebiliriz. 2008'de yaşanan küresel krizin 3 katı daha kötü etkiledi. Rakamları bir dinleyelim, devam edeceğiz.
Koronavirüs salgını Çin'de emlak sektörünü vurdu. Koronavirüs salgınının emlak piyasasına etkisinin nasıl olacağı merak ediliyordu. Öncü rakam Çin'den geldi. Ülkede önceki aylarda %10 artan gayrimenkul alımları Ocak ve Şubat aylarında %16 düştü. Aynı dönemde yeni inşa edilen konut alanı %44,9 düşüşte 103,7 milyon metrekare oldu. Gayrimenkul geliştirme işletmelerinin satın aldığı arazi bir önceki yıla göre %29,3 düşüşte 10,9 milyon metrekareye inerken arazi işlem fiyatı %36,2 düştü. Ocak-Şubat döneminde ticari konut satış alanı ise yıllık %39,9 düşüşle 84,75 milyon metrekareye geriledi. Ticari konut satış hacmi de %35,9 düşüşle 820,3 milyar yuan oldu. Çin'de 2008 krizinde gayrimenkul yatırımlarındaki artış sıfıra inmiş ancak eksiye geçmemişti. Son rakamlar gösteriyor ki koronavirüs nedeniyle Çin'de emlak piyasası 2008'in 3 katı daha kötü etkilendi.
Evet, Gökhan Taş'la devam ediyoruz. Sektöre biraz daha rakamlarla bakalım isterim. Özellikle bu haftada yine konut satışına dair istatistikleri alacağız içeride. Az önce dikkat çektiğiniz Ocak ve Şubat rakamlarına Mart'ı alacağız. Şimdi özellikle Çin'deki sürecin başlangıcı ve özellikle ekonomiye yansımasını takip ettiğimiz dönemde ciddi düşüşler var. 2008'den beri daha kötü bir dönemi yaşıyor. Peki bu koronavirüs gayrimenkul sektörüne dünya genelinde baktığımızda en fazla hangi ülkelerde bir etki yaratır? Siz de küresel bir ağsınız. Bu noktada bir çalışma yapılıyor mu Gökhan Bey ve Türkiye'nin tablosuna dair neler aktarmak istersiniz?
Şimdi Çin'e baktığımız zaman Çin dünyanın en büyük üretim üssü ve bütçesi ciddi anlamda fazla veren bir ülke. Çin'de bile %15 dediğiniz zaman bu bir de ilk 2 aylık dönemden bahsediyoruz. Yani daha önce anlaşmaları yapılmış satışların devam ettiğini farz edelim Şafak Hanım. Yani bu oran aslında yeni alım da değil. Şimdi bizim Mart'ın ikinci haftası da biz satışlara devam ettik. Ama baktığınız zaman bunlar neredeyse Mart'ın başında kaporaları alınmış, caymakçeli satış sözleşmeleri yapılmış işlemlerdi. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte ben şöyle söyleyeyim, Amerika bundan çok ciddi anlamda etkilenecek. İtalya, İspanya, yani virüsün aslında sağlık sistemini ve insan hayatını etkilediği ülkeler çok etkilenecek. Çünkü insanlar alım yaparken veya satmak isterken akrabalarından, gerçekten ailelerinden biri bu virüsten zarar gördüğü zaman işin biraz daha farkına varıyor, biraz daha ciddiyetinin farkına varıyor. Benim şimdi görüştüğüm insanlar öyle ki benim de ablamın eşi şu anda yoğun bakımda, entübe vaziyette. Ablam, çocuklar, yeğenlerim bunu atlattılar. Eniştem de inşallah şu anda pozitifti, negatife döndü. Ama onların hayata bakışı da çok değişmiş durumda. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte gayrimenkul sektöründe, özellikle ticari gayrimenkulde bütün dünyada her şeyin yeniden organize edilebileceği konuşuluyor. AVM'lerin artık eski işlevinde olmayacağı, AVM'lerin belki de hastanelere, üniversitelere, okullara dönüşeceği konuşuluyor. Şimdi bizim şirkette Müzayede.com ve Era ile beraber 42 kişi çalışıyoruz ve yaklaşık neredeyse bir aydır işe gitmiyoruz. Ve bir aydır şu anda iş yerinde görüştüğümüzden çok daha fazla bir şekilde online olarak Google altyapısıyla çok çok rahat neredeyse görüşüyoruz. Bana birisi deseydi ki ya bir ay sizdeki personel işe gelmesin ama işte işler olması gerektiği gibi de yürür. Asla yani bunu fikir olarak denemeyi bir haftayı bile denemezdim. Ama şu anda bir tarafı mecburiyet ama öbür tarafı verimliliğe baktığımız zaman bir zorunluluk ama öbür tarafı da verimlilik olan bir şey. Dolayısıyla belki devasa kampüsler, şirket yönetim merkezleri de bölünecek. Ofis piyasası başka bir yere doğru gidecek. Özellikle endüstriyel gayrimenkulde dünya üretim zincirinin ara madde, ham madde ve ara madde, ara mamul zinciri bozulursa eğer biraz daha lokal, biraz daha sınırları kapalı bir ülkelerin kendi içerisinde üretim yaptığı, dolayısıyla lojistik ve endüstriyel gayrimenkulün daha da büyüyeceği bir dünyaya doğru gideceğiz. Avrupa Birliği ile ilgili hani bunu benim söylemem çok şey olmaz ama Avrupa Birliği'nin geleceğinin çok daha fazla sorgulanır hale geldiğini görüyoruz. Ülkelerin birbirleriyle dayanışmasının azaldığını, her ülkenin kendi can derdinde olduğunu gördüğümüz bir dünyadayız. Dolayısıyla dünyada bu virüsten sonra tekrar toparlanmanın biz yani fiyatsal anlamda da satışsal anlamda da toparlanmanın ben öngörüm şu ki önümüzdeki bir yıl içerisinde ortalama %30'a yakın bir fiyat düşüşü olacak. Bu bazı yerlerde %50'ye, bazı yerlerde %10'a tekabül edecek. Satışlarda bir yıllık, yani Mart 2020 ile Mart 2021 arasında eğer finansmanla ilgili sorun yaşarsak %1'in altında faizler devam etmezse satışlarda yine %30'la %40 arasında bir düşüş olacağını öngörüyorum. Toparlanmanın da bir yıl sonra başlayacağını düşünüyorum. Benim öngörüm bu. Konuştuğumuz şeylerde de yani en iyimser bir şekilde gayrimenkul sektörünü yorumlayanlar minimum %20 bir satış ve fiyat düşüşü olacağını öngörüyorlar.
Şimdi Nisan itibariyle baktığımızda zaten orada bıçak gibi bir kesilmeyi görüyoruz sanırım. Yani sizlerle de iletişimdeyiz. İşte A-Para ekranlarında da konuşuyoruz.
%75'in altında düşüş olmaz. Minimum %75 düşüş olacak Nisan'da. Eğer bu şekilde yaşamaya insanlar devam ederse. Yani insanlar şu anda ekmek almaya çıkamıyor, çıkmıyor, çıkmak istemiyor. Yani şu haliyle tapu almaya, gayrimenkul almaya kimse gitmiyor doğal olarak. Yani şeyi de çok enteresan, geçen bir arkadaşla konuşuyorum.
Peki
Bu Elon Musk'tan falan bahsediyoruz. Ya arkadaş uzaya çıkacaktık, kapıya çıkamıyoruz. Yani <laughs> çok tuhaf bir dünyaya geldik.
tabii çok enteresan günlerden geçiyoruz. Zor günler aynı zamanda. Biraz daha işleyiş tarafına bakınca da daha önceden var olan işte sözleşmelerin tam anlamıyla emlak satışının beklenilen kısımlarının aslında hayata geçtiğini görüyoruz yenilerden öte. Peki bu bir süre sonra, yani özellikle Nisan itibariyle az önce bir mesela bir öngörüde bulundunuz, %20 ila 30'luk düşüşler fiyatlara da yansıyacak dediniz.
Evler satılmayınca fiyatlarda da bir düşüş olacak. Eğer faizler de %1'in altında kalmazsa dediniz. Peki şu anki tablo
Kalırsa öyle olacak, kalmazsa daha da düşecek.
kalmazsa daha da düşecek. Peki şu an yani Nisan itibariyle biz bunu görmeye başladık mı? Peki şu anda mesela şöyle bir sektörü kolaçan ettiğimizde hemen hemen aynı fiyatların korunduğunu görüyoruz ki bazı bölgelerde takdir edersiniz ki takip de ediyoruz. Sizler de programlarda söylüyorsunuz. Yani aşırı bir fiyatlama da söz konusuydu. Bunlar da sizce normalini bulma, normal değerini bulma da söz konusu olacak mı?
Bakın önümüzdeki, eğer benim öngörüm bu, tabii hiçbirimiz bilmiyoruz. Zaten bunu herhalde bilen veya çözen birisi olsa bambaşka bir yerde olur ama benim öngörüm biz Haziran'dan önce sokağa çıkıp normale dönemeyeceğiz. Yani şu anda hepimizin en büyük kaygısı bilinmezlik ve belirsizlik. Şimdi bunun 2 ay olduğunu farz edersek şu andaki o köpük, fiyatlardaki köpüklerin hepsi yok olacak. Bir önce orada bir tıraşlama olacak. Devam eden süreçte de şimdi ben yani karamsar bir tablo ortaya koymak istemiyorum ama realite şu ki birçok insan işletmesini, birçok insan işini, işletmesini kaybetmemek için gayrimenkulünü daha ucuza verme eğilimine geçecek. Şu anda kimse daha hani narkozun etkisinden kurtulmuş durumda değil. Fiyatlardaki realizasyon diyelim, yani düşme de değil. Çünkü alıcının talebi olmadığı zaman bir gayrimenkulü siz satmak istiyorsanız bir zaman sonra alıcıya cazip olması için yani bu tür durumlarda alıcı fiyatı belirler. Satıcı veya pazar değil. Alıcının alma gücü. Şimdi ben bunu 2008 Ağustos'ta kriz oldu. 2009'dan itibaren endüstriyel gayrimenkul çalışıyordum ve Basın Ekspres'te çok büyük portföylerim vardı. Neredeyse 4-5 ay hiç arayan olmadı. 4-5 ay sonra bizim 10 milyon lira istediğimiz yere 5 milyon lira verenler olduğunda ben önce çok tepki göstermiştim. Ya hani bak bunun bitişiğindeki aynı bina 8,5'a 9'a satıldı. Siz nasıl buna 5 milyon lira dersiniz demiştim. Ama bir zaman sonra anladım ki orasını satmak istiyorsak oradaki fiyat 5 milyon lira. Şimdi ben 500 bin liraya kadarki konuttaki düşüşün %10, %15'le sınırlı olacağını düşünüyorum. 500 bin lirayla 1 milyon lira arasındaki düşüş %10 ile %20, %25 arasında olacak. Ama 1 milyon liranın üzerinde çok çok ciddi düşüşler olacak. Bu ticari gayrimenkul içinde geçerli. Özellikle tarla piyasasında. Çünkü insanların En kolay elden çıkardığı şey oturduğu evi dışında ikinci, üçüncü eğer yazlığı, yatırım için aldığı tarlası, arsası varsa bunları elden çıkarır. İşte fabrikasını kaybetmemek için 5 tane, 3 tane iş yeri varsa bunun en büyüğünü elde tutup diğer küçüklerini elden çıkarmaya çalışır. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde fiyat düşüşleri, fiyatın realize olması diyelim daha doğrusu, Haziran'dan sonra olacak. Haziran'dan sonra fiyatlar yavaş yavaş yani satıcılar kabul etmeye başlayacak ki artık ben satmak istiyorsam bu fiyatı olur diye düşünüyorum. Şu an kabul etmeyecekler.
Peki. Evet Gökhan Bey, tabii ki süreci takip edeceğiz hep birlikte. Bir yandan da aslında az önce ekrana getirdiğimiz ilanlar içerisinde bir de dikkat çekiciydi. Örneğin prefabrik konutlara dikkat çekildi. Siz de az önce aslında bazı şeyler değişecek dediniz. Sektörde yeni başlangıçları belki de konuşacağız. Biraz daha şehrin dışına kayma durumu söz konusu olabilir. Daha müstakil bir yaşamdan da söz ediliyor. Peki bu durumu nasıl değerlendirmek gerekir? Örneğin sizce prefabrik konutlara ilgi yoğunlaşır mı? Ne dersiniz?
Prefabrik konutlara ilgi yoğunlaşır. Villa tarzı konutlara ilgi yoğunlaşır. Bu bir arayış ve özellikle şehirlerin dışına doğru, çeperlerde, yani insan hayatını oturup sorgulayacak. Şimdi Türkiye çok büyük bir ülke. Biz bunun farkında mıyız, değil miyiz bilmiyorum. 82 milyon nüfusumuz var. Yani bu nüfusun 500 bini müstakil yaşama geçmek istediğinde yeni bir sektör, yeni bir bölüm oluşmuş olacak. Ben bunun olacağını düşünüyorum. Bununla birlikte de yine şehir içindeki müstakil yaşama uygun olan insanların izole bir şekilde yaşayabilecekleri konutlara doğru da ilginin artacağını düşünüyorum. Bu büyük şehirler için geçerli. Küçük şehirlerde de bunun yani her şehrin kendi işleyişi içerisinde buna benzer prefabrik, kolay yapılabilen, kolay üretilebilen, belki de fiyatı çok fazla olmayan, dolayısıyla kolay satılabilen, satılabilecek, kolay satın alındığı için kolay satılabilecek konutlara doğru geçişin olacağını düşünüyorum. Site yaşantısıyla ilgili belki şimdi bu mesela hepimizin evde kalması insanlarda şöyle bir şey de doğurabiliyor. Ben şu anda Bakırköy'de oturuyorum. Oturduğum yer bir eski mahalle, yani burası benim oturduğum evde 23 yıllık ve bizim sokaktaki tüm evler hemen hemen böyle.
Şimdi burada bir havuz yok, bir sosyal donatı alanı yok, çok fazla gezebileceğimiz bir yer yok ama biz bu evi satsak belki bir sitenin içerisinde sosyal donatısının çok iyi olduğu bir evde de oturabilirdik. Şimdi buradaki komşulardan, tanıdığım insanlardan mesela onlardan arayan soranlar var. Ya biz işte gördük ya, biz burada oturuyoruz ama işte hiçbir sosyal donatısı yok. Keşke sosyal donatısı olan bir yerde otursaydık diye benimle konuşanlar var. Dolayısıyla dediğim aslında sektörde birçok şey yeniden kurgulanacak dediğim o. Talepler değişecek, insanların beklentileri değişecek, hayattan istedikleri değişecek. Çünkü hayatı sorgulayacaklar. Bu dönem öyle bir dönem. Onun sonrasında da yer değişiminin çok olacağı, yani satanın da satmak zorunda olduğu için çok olacağı, gelirini kaybetmeyen özellikle memurlar veya sektörel anlamda şu an dinamik olan gıda sektörü, ondan sonra teknoloji, buna benzer sektörlerdeki insanlar da bunu fırsat bilip almak isteyecekler ama sonuçta eğer 1-2 ay daha kalırsak 1-2 ay sonra insanlar bazen hayal ederler ama o hayallerini öteden beri unuturlar veya gerçekleştirmeye çalışmazlar. Bir zaman sonra artık ya yaşam demek ki sona eriyormuş dediğiniz noktada artık kendiniz için düşünmeye başlarsınız veya güvenlik, çocuklarınızın, sizin sağlığı her şeyin önüne geçer. Ona göre başka bir şey düşünmeye çalışırsınız. Bu dönüşüm olacak diye düşünüyorum.
Peki son olarak hemen şunu da sormak isterim. Bu dönemde elbette gayrimenkul sektörünün teknolojiyle olan ilişkisini de yakından takip ediyoruz. Şimdi tabii ki bu dönemi değerlendirmek isteyenler de var. Bir yandan onlar da evlere sanal olarak bakıyorlar. Yani sanal ev turları da mümkün değil mi?
Sanal ev turları mümkün. Bunu Coldwell Banker olarak, ERA olarak biz özellikle drone çekimli 360 derece dediğimiz hani her odanın hatta gayrimenkulün dışından çekimlerin olduğu çekimleri, yine gayrimenkulle ilgili siz hiç olmasanız da bulunduğunuz yerden video çekimlerini görebiliyorsunuz. Bununla hiç portföyü gezme ihtiyacınız olmadan neredeyse portföyün içinde olduğunuzu VR gözlüklerle görebildiğiniz çekimlerimiz de var. Bunlar çok daha değerli ve önemli hale geldi. Yani önceden atıyorum bizde 1700 kişi var diyelim ki %10'u bunu yapıyordu. Ama şu anda markanın içerisindeki veya sektörde birçok arkadaşta da bunu gözlemliyorum. İnsanlar yani şu an ben mesela Teknolojiye meraklıyımdır. Hani yatırımlarımız da var, yazılım yatırımlarımız da var. Ama şu ana kadar video yapmayı bilmiyordum. Hiç öyle bir hevesim de olmadı. Şu anda oturdum bir aydır video nasıl yapabileceğimi öğrendim. Kendi kendime öğrendim. Çünkü artık teknolojinin şöyle bir şeyi var Şafak Hanım. 10 yaşındaki insanla 80 yaşındaki insanı buluşturdu. Geçen bir babamlarla görüşmek istedim. Babamı aradığımda babam kapattı. O beni görüntülü aradı. Diğer iki kardeşimi de bağlamış. Dördümüz aynı anda görüntülü görüşüyoruz. Ben şimdi WhatsApp'ta görüntülü görüşmeyi biliyordum. Ama dörtlü görüşme olduğunu babamdan öğrendim. Yani böyle bir dünya, <laughs> böyle bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla teknoloji gayrimenkul sektöründe çok daha fazla, çok daha doğru ve etkin olarak kullanılmaya başladı. Bir de daha böyle markalarında, kurumsal markaların bu dönem online eğitimleri çok fazla olmaya başladı. Online eğitimlerle insanlar, markalar birbirine dokunmaya başladı.
Evet.
Bunun müşteriye de önümüzdeki süreçte teknolojiyi gayrimenkul sunumlarında, gayrimenkul almada mesela çok güzel bir şey oldu. Web tapu uygulamasıyla sadece imza olayınız kalıyor ki devletten şu anda E-Devlet'ten girip ayrı bir bedel ödeyip, çok cüzi bir bedel ödeyip e-imza alabiliyorsunuz. Yani her işinizi e-imzayla da yapabiliyorsunuz. Yani bunlar gelişmeye ve aslında belki de var olan şeylerin bizler farkına varmaya ve kullanmaya başladık. Gayrimenkul sektörü de bunlardan. Dolayısıyla olduğunuz, oturduğunuz yerden tüm gayrimenkullerin, tüm demeyeyim ama olanların videolarını, 360 derece çekimlerini, hatta drone çekimlerini görebilirsiniz. Ama burada gayrimenkul alma kararını hiç kimse video ile vermiyor. O gayrimenkule, çünkü gayrimenkul insanların yuvası, kalesi.
Evet.
Yani dokunmak istiyor, görmek istiyor, komşularıyla tanışmak istiyor, o sokağının havasını solumak istiyor. Bunlar tabii fikir edinmek için, öngörü edinmek için doğru olan şeyler. Ama alım kararını yine de bence görerek alacak diye düşünüyorum.
Başkanı Gökhan Taş, çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sayın seyirciler, devam.